Hepinize selam arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün buluşmaya gidiyoruz. Bugün sizlerle birlikte buluşacağım için çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şu an annem falan da hazırlık yapıyor. Annemle beraber orada olacağız ama arkadaşlar kanalımıza abone olursanız bir dahaki şeyimi şeyimde babam ve kardeşim de olabilir. O zaman arkadaşlar çok uzatmadan gidebiliriz. Ama arkadaşlar şu an kendimizi pek göstermeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü takipçilerimizi göstereceğiz. Görüşürüz. Ay, bugün de takipçilerimizi göreceğiz. Ne güzel. Ne giysem acaba ya? Bunu mu giysem? Bunu giyeyim bunu. Ay, Ada ve annesiyle buluşmak için çok heyecanlıyım. Ay, sanki ben çok heyecanlı değilim. İlk önden ben gideceğim. Hop hop, nereye gidiyordunuz? Biz Ada ve Asil'in buluşması, buluşması var bugün. Ona gideceğiz ve konsere. Hmm, tamam geçebilirsiniz. Biz de, biz de, biz de, biz de. Ay, ben ne geliyorum ya? Anne bak, B T S'in de konseri bitmek üzere. Yani bitmiş bile. Tamam kızım. Ay anne, benim de ayağım şey oldu ya, morardı, çok kötü ediyor. Ay kızım bak şuradan al. Aa, anne çok güzelmiş, şunları bir deneyeyim. Anne bu çok güzel, bundan alalım. Kızım tamam alalım bundan. Zaten evde var mı bilmiyorum ki. Yok yok anne, şunlara da bakalım. Ay, kışta mıyız ki sanki, giydim az önce terterim. Ay. Neyse anne, almak istemiyorum ben. Bu da kötüymüş. Anne bunları da sallayanlar olacak değil mi? Kızım tabii ki sallayacaklar. Buluşacağız, dans edeceğiz, eğleneceğiz yani. Evet kızım, yerimize geçebiliriz. Kızım şunları falan ben çalarım ha. Tamam anne çalarsın, bekleyelim. Ay pardon, ben soracağım ya. Pardon, bakar mısınız? Evet tabii, ne vardı? Ada ve Asil'in konseri neredeydi? Şu tarafta hemen. Teşekkür ederim. Gelin, Ada ve Asil'in konseri buradaymış. Tokamı verin ya. Gidelim hadi. İlk biz... Ay bizi arkaya bıraktılar. Gelin. Tek kız var herhalde, erkek hiç yok. Ay düştüm. Ay. Ay ben sizi çok seviyorum. Bakın sizin şeyinizden bile var. Ay ben sizi çok seviyorum. Anne telefonumu nereye koyayım? Tamam kızım, koyarsın, önünde de kalsa olur. Fotoğraf çekineceğiz ya. Tamam anne. Ay ben şuraya geçeceğim. Ben de o tarafa geçeyim. Evet, üçümüz burada. Gelin kızlar, biz burada. Ben şurada durayım. Ben de şurada durayım. Ha, B T S.
Ne olur fotoğraf çekinelim. Tamam, hepinize tek tek çekineceğiz. İlk önce fotoğraflarımızı çekinelim. Anne gel şöyle, ilk benle çekinsinler. Heh, tamam ben şu tarafa çekinirim. Heh, ilk ben tabii şöyle çekinirim. Bir dakika, bir arıyor. Alo kızım. Efendim baba. Neredesiniz? Ay baba geldik bile biz. Arama tamam baba ya. Zaten bayağı kişi var. Tamam kızım görüşürüz. Tamam baba. Annenin, annen neden yemeği yapmamış gitmiş? Acıktı mı? Baba sen yemek yapmayı bilmiyor musun? Tövbe estağfurullah. E, tamam kızım. Şöyle. Çık. Tamam anne sen de çekinebilir. Ay, sen de üçümüz de çekineceksiniz. Şöyle anne çekeyim ben size. Tamam kızım. Çık. Anne çok güzel çıktınız. Şöyle çekinelim şimdi. Çık. E, çok teşekkür ederim. E, sıradaki. Merhaba benim. Tamamdır. Şöyle çekinelim. Çıkıt. Anne çekeyim ben size. Çıkıt. Tamam. Gel ben de çekineyim bir de. Şöyle. Çıkıt. Yok ya, bir ortamıza gel. Çıkıt. Tamam böyle iyi oldu. Ay sizi çok seviyorum. Ay ben de seni çok seviyorum. Sizin için bakar mısınız? Yüzüme yıldız bile taktırdım sizin göreceğim için. Ay canım benim ya. Sen de en güzellerini çekinelim. Böyle yap. Çık. Ay, çok teşekkür ederim. Anne şöyle çekeyim sizi ben. Çık. Tamam. Şöyle çekeyim. Dur ben şöyle geleyim kızım. Çık. Heh, tamam. Geçebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek. <laughs> Sıra bende. Ay bana geliyor. Şöyle çekinelim tatlım. Ya ben seni hayranım. İmza da alabilir miyiz? Onu sonlara doğru alacağız. Kıyafetlerimize falan. Ha tamam. Şöyle çekelim. Çıkıt. Tamam. Şöyle annemin yanına geç. Anne çekiyorum bak. Tamam kızım. Canım ben şöyle geçebilir miyim? Tabii ki de. Tamamdır. Anne oradan ne geliyor gaz gibi tövbe. Anne, anne B T S de orada bizi izliyor. Babam da benim B T S'in hayranı, çok seviyor. Yani öyle mi? Ben de B T S'e bayılıyorum ve Blackpink'e. Ben de. Çık. E, çok güzel çıktık ya. Paylaşacağım hepinize. Tamamdır. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ay. Sıra bende, sıra bende. O siz annem kadarsınız herhalde. Ay, evet, annenizi çok seviyorum. Ama bakın bir şey üzülme ama yani ben biraz anneni daha çok seviyorum. Yani ne demek annem, annem tövbe estağfurullah neyse. Siz çekinelim hemencecik.
Ay Emineciğim maşallah kızın da bizim kadar ya. Ablam bin yaşına da gelse şarkısıyla oynar yani. Ah, ne demek benim kadar oldu kızım işte. Anne çeker misiniz şöyle? Tamam, çok güzel oldu. Şöyle de çekinelim. Tamamdır, geçebilirsiniz. Ay, çok güzeldi. Hemen hemen. Gözünüzü çıkartın böyle. Ay tanıdık geldi ama yani neyse biz çekinelim. Şöyle çekinelim. Şöyle hemencecik hızlı hızlı çekineceğiz. Çıkıt. Tamamdır. Hepinize çekindiğimize göre şimdi asıl parti başlayacak. Telefonumu koyabilir. Koyabilirim şuraya. Ha, koydum bile. Şimdi şuradan eşya falan alabilirsiniz. Ay ben bir alayım ya şuradan. Heh. Evet, asıl imza vakti şimdi. Tamam kızım bana ver. Sonra bana şöyle. Evet, şimdi imza vakti. Tek tek bir oradan bir buradan alalım. Şuradan önden gelin. Çok güzel olacak. Ben şöyle geçeyim bari. Tamamdır, şuradan başlayalım. Ha, ilk ben alayım sizin hayranınızı. Ay, takılarınız da aynı olmuş. Çok tatlı. Ay size çok benziyor. Gerçekten saçınız çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Rica ederim şöyle. Çok güzel gözüküyor. Teşekkür ederim. Hepinize hızlı hızlı. Evet, bir dakika.
Ay anne çok güzel gözüküyor kızım, ne yapıyorsun? Şimdi asıl dans şimdi baş. Ay kızım ya, ne veriyorsun bana? Anneciğim, ıı, kızım biz gözlük seven bir insanız. Tatlım anneciğim, hepsini alabilir miyim şimdi? Evet arkadaşlar, bugünkü videomdan bu kadar olsun. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.